Ekranlarda hayranlıkla izlediğimiz ünlüler yine ilginç bir akımla gündeme geldi. Yediklerinden giydiklerine her hareketleri haber olan Hollywood yıldızları şu sıralar banyo yapma fikrine karşı biraz mesafeliler. Gelin banyo yapmayı pek sevmeyen ünlülere hep birlikte göz atalım. Alacakaranlık serisinin Robert Pattinson bu çılgın akımın öncüsü diyebiliriz. Temizlik konusunda tembel olduğunu ve yıkanmayı sevmediğini açıklayan yakışıklı oyuncu hayranlarını bir hayli şaşırtmıştı. Yok artık diyeceğiniz bir isim daha. Hollywood denilince akla ilk gelen isimler arasında kendisi. Brad Pitt, banyo yapmak yerine ıslak mendille temizleniyormuş. Kendisine bakınca ıslak mendille yıkandığını anlamak hayli zor. Mila Kunis ve Ashton Kutcher çiftinin de bir süre önce çocuklarının bakımıyla ilgili itirafları dikkat çekmişti. Wyatt ve Dimitri adlı iki çocukları olan çift, çocuklarını sadece gerçekten kirli gözüktükleri zaman yıkadıklarını söyleyerek takipçilerini dumur etmişti. Ne diyelim? Çocuklarının bakımı konusundaki açıklama yapan bir diğer çift ise güzel oyuncu Kristen Bell ve Dax Shepard. Güzel oyuncu çocuklarını banyo yaptırmak için kokmalarını beklediğini açıklamıştı. Zac Efron. Son dönemde yıldızı parlayan oyunculardan kendisi. Yıldız oyuncu da Brad Pitt'e oldukça benzer bir demeç vererek ıslak mendille temizlendiğinden bahsetmiş. Egzersizlerden sonra bile duş almayı sevmiyormuş. Bu akıma katılan son isim de yakışıklı oyuncu Jake Gyllenhaal oldu. Yakışıklı oyuncu geçtiğimiz günlerde verdiği bir röportajda şöyle söyledi. Banyo yapmayı gittikçe daha gereksiz buluyorum. Bence yıkanmamak cilde iyi geliyor. Zaten vücudumuz kendisini temizliyor. Kaynak, o ne diyor kaynak bağlantısı, haberler nokta com blog.